Östaki borusu orta kulağı yutağa bağlar ve iç basıncı dengeler. Dış basınç ve iç basınç dengelenemediğinde bu durumda kulak zarı zarar görebilir. Şimdi şöyle düşünelim bakın. Şurası orta kulak bölgesi, şurası kulak zarı olsun şu şekilde. Evet, orta kulağı yutak bölgesine bağlayan kanal da östaki borusu. Yani şurası şu kulak zarı ise bu da östaki borusu. Östaki borusu açıldığı yerde, östaki borusunun açıldığı yer yutak. Dolayısıyla ağzımızı açıp kapayarak veya yutkunarak buradan hava basıncıyla dıştan gelen hava basıncı dengelenir ve böylece kulak zarının zarar görmesi engellenmiş olur. Evet, bize şu sorulmaktadır. Buna göre östaki borusuyla alakalı bilgi verildikten sonra buna göre hangi şartlarda östaki borusu açılır? Yüksek bir tepeden bisikletle hızla aşağı doğru inerken hava basıncı değişeceği için açılır. Artık denizde belirli bir hızla yüzerken yatay hareket ettiğimiz için açılmaz. Çünkü yükselti ve basınç değişimi yok. Balon sepeti içinde atmosferde yükselirken basınç düşeceği için östaki borusu basıncı dengelemek için açılacaktır. Cevabımız burada 1 ve 3 olup C şıkkıdır. Yukarıdaki şekilde bir yapraktaki X kloroplastı, Y ise kloroplastsız bir doku hücresini göstermektedir. Şekil üzerindeki rakamlarla gösterilen durumlardan hangileri yanlıştır? Şimdi şekli incelediğimiz zaman kloroplast organeli ile mitokondri organeli arasındaki ilişkiyi X'e göstermiş. Kloroplastın ürettiği glikoz solunum tepkimelerine katılır ve bunun devamı olan süreç mitokondri içerisinde gerçekleşir. Bir doğrudur. Bir doğru. Şimdi mitokondride CO2 oluşur. Işık varmış ortamda. Dolayısıyla CO2 kloroplastta fotosentezde kullanılabilir. 2 doğru. Evet. Oluşan ATP, mitokondriyal ATP veya sitoplazmada oluşan ATP burada dikkat edersek kloroplasta geçip kullanılır. Bu yanlış bir bilgi olur. Çünkü kloroplast kendi ihtiyacı olan ATP'yi kendisi üretir. Dolayısıyla bu hatalıdır. Devam ediyoruz. Burada üretilen ATP başka bir hücreye taşınır mı? Taşınamaz. İki hücre arasındaki ATP transferi karşılıklı gerçekleşemez. Her bir hücre metabolizması için ihtiyaç duyduğu ATP'yi kendisi üretir ve kendisi tüketir. Glikoz, kloroplastlı bir hücrede üretilen glikoz başka bir hücreye geçip orada depolanabilir lökoplastta veya solunum tepkimelerinde kullanılabilir. 6 doğrudur. Bizden yanlış olanlar sorulduğuna göre burada yanlış olanlar 3, 4 ve 5 olup cevabımız C şıkkı olmalıdır.
Yukarıdaki şekilde beynin enine kesiti gösterilmiştir. Rakamlarla belirtilen beynin bölümlerinden hangisinin adı aşağıda yanlış olarak yazılmıştır? Bir nolu bölge beynin en büyük bölgesi olan uç beyindir. İki nolu bölgeye baktığımız zaman hipotalamustur. Hipotalamus. Evet. 3 nolu bölge bakın alta doğru çıkıntı şeklinde oluşmuş hipofiz bezidir. Hipofiz bezi küçük bir çıkıntı şeklindedir. Nohut büyüklüğündedir. Evet. 5 beyinciktir. Beyincik cerebellum. 4 ise dördüncü yapı omurilik soğanıdır. Omurilik soğanı adını alır. Aşağıda bulunmaktadır. İsimler bu şekildedir. Dağılımını yaptığımız zaman burada bakın bizim yazdığımız isimlere uymayan sadece C şıkkıdır. 3'ü hipotalamus olarak yazmış. Doğrusu ne olacak bunun? Hipofiz bezi olacaktır. Şekil analiz sorusudur. Bu tip soruları çözebilmek için biyoloji ile ilgili, özellikle sistemlerle ilgili şekillerin çok iyi öğrenilmesi gerekir. Kasın kasılma evrelerinin verildiği yukarıdaki şekille ilgili verilen ifadelerden hangileri yanlıştır? AB evresi 0,01 saniye sürer. Bu hatalı bir bilgidir. Bunun süresi 0,01'dir. Evet. BC evresi kasılma evresidir. Evet, burası kasılmadır. Bakın kasılma miktarı ne yapmış? Artmış. Dolayısıyla kasılma evresi. CD ise kasılma miktarı azalmış. Yani kas gevşemiştir. CD evresi de gevşeme evresidir. Burada hatalı olan sadece AB evresinin süresidir. Cevabımız A'dır. Kanın ozmotik basıncı ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Soru kökü yanlıştır. Olumsuz, dikkat edelim. Albumin, globulin ve fibrinojen bunlar kan proteinleridir. Bunlar büyük moleküllerdir. Kanda bulunan, kan plazmasında bulunan toplam %9 olan çözülmüş maddenin yaklaşık %7'si bu moleküllerden oluşur. Dolayısıyla kanın ozmotik basıncını büyük olan damar dışına çıkamayan bu moleküller büyük oranda belirlemektedir. Bu bilgi doğrudur. Ozmotik basınç etkisiyle doku sıvısında bulunan moleküller kana geçer. Şimdi bunu şöyle düşünecek olursak, şu bir kılcal damar ise, kan bu bölgeden bu bölgeye doğru akıyorsa, burası atar damar ucu kılcal damarın, burası toplar damar ucu olur. Toplar damar ucundan atar damar ucuna doğru kan basıncı gitgide düşer. Ancak kanın ozmotik basıncı sabittir. Yani burada 32 mm olan kan basıncı buraya geldiği zaman burada 15 mm civaya düşer. Kanın ozmotik basıncı ise 22 mm Olarak 1 mm Hg olarak her noktada sabittir. Bundan dolayı atar damar ucunda madde dışarı çıkarken toplar damar ucuna doğru kılcal damarın kanın ozmotik basıncı daha büyük olacağı için doku sıvısından damarın içine doğru, kana doğru madde geçişi olur. Ozmotik basınç etkisiyle hangi ozmotik basınç? 22 mm civa olan kanın ozmotik basıncı etkisiyle doku sıvısında bulunan moleküller kana geçiş yapar. Doğru. Kanın ozmotik basıncı kılcal damar boyunca sabittir. Doğru, çünkü kan proteinin miktarı atar damar ucunda ne kadarsa toplar damar ucunda da o kadardır. Büyük moleküller olduğu için kan damarının dışına çıkamayacakları için kanın osmotik basıncı sabittir. Bu bilgi de doğrudur. Kılcal damarın atar damar ucunda kan basıncı kanın osmotik basıncından azdır. Buradaki ifade tam tersidir. Bakın 32'ye 22 mm civa. Yani burada atar damar ucunda kan basıncı 32'dir. Kanın ozmotik basıncı ise OB ise 22'dir. Kan basıncı osmotik basıncından az değil, tam tersi büyüktür. Kılcal damarlarda madde geçişinde etkili olan kan basıncı ve kanın osmotik basıncı Starling kuvvetleri olarak bilinir. Bu görüşe Starling hipotezi diyoruz. Verilen bu bilgi de doğrudur. Dolayısıyla cevabımız burada D şıkkı olmalıdır. Glomerulus kılcalları ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Su ve suda çözünmüş küçük maddelere karşı geçirgendir. Kan hücrelerinden sadece lökositler geçebilir. Süzülme yüksek kan basıncından dolayı aktif taşıma ile tek yönlü olarak gerçekleşir. Burada glomerulus'un tanımıyla başlamak istiyorum. Glomerulus, nefronların Bowman kapsülünün içerisinde bulunan nefronlarda, bakın şu Bowman kapsülü ise bunun içerisinde bulunan kılcal damar yumağıdır. Yani şu bölgeye biz glomerulus diyoruz. Glomerulus. Burada kan basıncı çok yüksektir ve kan basıncı hiç düşmez. Çünkü glomerulus kılcallarının her iki ucu da atar damara bağlıdır. Yani şu getirici atar damar, şu ise götürücü atar damardır. Bundan dolayı kan basıncı hiç düşmez ve burada sadece süzülme olur. Şimdi bu verilen bilgilere göre değerlendirdiğimiz zaman su ve suda çözülmüş küçük maddelere karşı geçirgendir. Doğru. Kan hücrelerinden sadece lökositler geçebilir. Kan hücreleri geçemez. Kan hücreleri damar dışına kan basıncının etkisiyle çıkmaz. Bu bilgi hatalıdır. Süzülme yüksek kan basıncından dolayı aktif taşıma ile tek yönlü olarak gerçekleşir. Şimdi burada doğrular ve yanlışlar iç içedir. Süzülme olur. Evet, sadece süzülme var. Geri emilme olmaz. Yüksek kan basıncının etkisiyle olur. Doğru. Aktif taşınma ile olur. Yanlış. Pasif olarak gerçekleşir. Tek yönlüdür. Doğru. Buradaki cümledeki şu hatadan dolayı bu bilgi yanlıştır. Doğrular sadece yalnız bir olup cevabımız da A'dır.
Evet. Bağırsaktan kalbe doğru lenf kılcalları ile emilim yollarındaki verilen yapıların doğru sıralanışı hangi şıkta verilmiştir? Şimdi önce villus epitelinden geçmesi lazım. Bağırsak epitelinden geçecek besin maddesi. Yani bu birdir bakın. Daha sonra lenf kılcalına geçiş olacak. Geride bulunan bu lenf kılcalı. Lenf kılcalları birleşecek. Çok sayıda lenf kılcalı birleşecek. Peke sarnıcını oluşturacak. Peke sarnıcı. Şimdi lenf kılcalı 2. Peke sarnıcı 3. Daha sonra peke sarnıcı lenfin göğüs kanalını meydana getirecek. Lenfin göğüs kanalı bakın burada kaç? 5 nolu yapı. Bu da kan damarıyla birleşecek daha sonrasında. Kan damarıyla birleşme bölgesi. Kan damarı ki bu kan damarı nedir? Sol köprücük alt toplar damarıdır. Bu da 4 ile gösterilmiş. Yani bizim sıramız burada 1, 2, 3, 5 ve 4 olacak. 1, 2, 3, 5 ve 4 şıkkını D'de görüyoruz. Cevap bundan dolayı D olmalıdır. Protein sentezinin translasyon aşaması ribozomlarda gerçekleşir. Hangisi translasyon sırasında gözlenmez? Hangileri gözlenmez? Bunları bulmamız bizden isteniyor. Translasyon, mRNA'nın genetik kodunun ribozomlarda okunmasına bağlı olarak gerçekleşen protein sentezleri. Yani mRNA ribozomun küçük alt birimine tutunduktan sonra, bakın şu mRNA'mız olsun. Buraya geldi tutunda. Buna uygun olarak tRNA'ların buraya amino asit getirmesine bağlı olarak, getirdiği amino asitlere bağlı olarak polipeptit zincirleri oluşur. Polipeptit zincirleri oluşurken tabi dehidrasyon olur, su açığa çıkar. Bu arada sentez tepkimelerinde yüksek oranda da ATP harcanır, ATP tüketilir. Şimdi bunları değerlendirdiğimiz zaman bir, ribozom miktarı değişir mi? Kesinlikle değişmez. Çünkü ribozom bir fabrikadır. Yani bir üretim sırasında fabrikanın sayısı artmaz, azalmaz. mRNA kalıptır. Kalıp bozulmamaktadır. Kalıp sadece ribozom üzerinde hareket halindedir. Dolayısıyla mRNA'nın kalıbı miktarı da değişmiyor. Ortamın pH'sı serbest amino asitler azaldığı için yükselir ve pH'ta bir değişme gözlemleriz. Ortamın su miktarı dehidrasyon olduğu için bu tepkime su miktarı ne yapar? Zamanla artar. Translasyona bağlı olarak bu durum da karşımıza çıkabilir. Gözlenmez olarak sorulduğu için olumsuz soru kökü. Burada cevabımız 1 ve 2 olup cevap A şıkkıdır. Yukarıdaki şekilde anlatılan vücut savunma süreci ile ilgili hangileri doğrudur? Bu şekli incelediğimiz zaman bir doku hasarı oluşmuş. Yani hafif küçük bir kanama olmuş olabilir.
Burada bazofil ve mast hücreleri toplanmış, histamin salgılanmışlar. Histamin hasar gören bölgedeki kılcal damarların geçirgenliğini artırır. Geçirgenlik artınca pıhtı oluşur. Kanamayı durdurmak için, mikroorganizmaların temizlenmesi için ödem oluşur. Dolayısıyla kılcal damarların geçirgenliği artınca dışarıya çıkan doku sıvısının miktarı artar. Akyuvarlar kılcal damarların dışına çıkar ve fagositozla burayı temizlerler. Buna verdiğimiz isim yangısal tepkidir. Bu sürecin adı yangısal tepki. Yangısal tepki vücut savunmasının ikinci hattında bulunur. İkinci hatta bulunan bir bağışıklık tepkisidir. Yukarıdaki şekilde anlatılan vücut savunma süreciyle ilgili hangileri doğru bakalım. Vücudun genelinde görülen bir savunma tepkisidir. Evet, böyle bir savunma tepkisini vücudun genelinde değil sadece yaralanan bölgede görüyoruz. Vücudun ikinci hattında, savunma hattında yer alır. Doğru, çünkü yangısal tepkidir bu olay, lokaldir. Mikroorganizmaların girişini engellemeye yöneliktir. Burada antikor oluşum süreci olmadığı için T ve B lenfositler aktif değildir, etkili değildir. Sadece makrofajlar fagositoz yaparak bu bölgeyi temizlemektedir. Cevabımız burada B şıkkıdır ve yalnız 2'dir. Yukarıdaki şekilde normal bir alyuvar ile orak hücreli alyuvar yapısı karşılaştırılmıştır. Orak hücre anemisi ile ilgili olarak özelliklerinden hangileri yanlıştır? Orak hücre anemisi hemoglobinin globin ismini verdiğimiz proteinlerinin bozulmasıyla meydana gelir. Hemoglobinin yapısında bulunan, bakın, globin proteinlerinin yapısı bozulur. Peki bu bozulmanın nedeni nedir? Baktığımız zaman bu neden bir gen mutasyonudur. Bu gen mutasyonu kalıtsal olarak nesilden nesile aktarılabilmektedir ve bu mutasyonu ifade eden gen çekiniktir. Çekinik genlerle ne yapılıyor? Aktarılıyor. Şimdi bu bilgileri değerlendirdiğimiz zaman gen mutasyonu sonucu oluşur. Doğru. Çekinik bir genle nesilden nesile aktarılır. Doğru. Bu bozukluk hemoglobinin yapısını bozar. Hemoglobinin yapısının bozulması da alyuvarın şeklini bozar. Zaten alyuvarın şeklinin bozulduğu buradan da anlaşılmaktadır. Bu bilgi de doğrudur. Orak hücreli alyuvarların ömür uzunluğu normal alyuvarlardan daha fazladır. Bu yanlıştır. Orak hücreli alyuvarların ömrü yaklaşık 30-35 gündür. Normal alyuvarların ömrü ise 120 gündür. Orak hücreli alyuvarları yeterince oksijen bağlayamaz. Bu da doğrudur. Çünkü hemoglobin yapısı bozulmuştur. Burada hatalı olan yalnız 4'tür. Cevap D'dir.
Oksin hormonu bitki filizinin uç kısımlarından sentezlenir. Yani şöyle bir bitki filizi düşünürsek oksin hormonu buradan sentezlenir. Işık bu bölgeden geliyorsa oksin aşağı zıt dağılım gösterir. Oksin bu bölgede dağılım gösterdiği için bu bölgede büyüme ve gelişme daha hızlı olur ve bitkinin uç kısmı ışığa doğru ışığı takip edecek şekilde eğilir, yönelim gösterir. Bu bilgiden sonra bitki filizinin uç kısmı kullanılarak yapılan yukarıdaki deneylerin hangisinde bitki sağa ya da sola kıvrılarak uzar? Burada bir mika konulmuştur. Her taraftan ışık veriliyor. Oksin hormonu normalde homojen dağılması gerekirken mika oksin dağılımını belli bir bölgede engeller. Bu bölgede oksin daha fazla birikir. Bundan dolayı bitki bu tarafa doğru yönelir. İkincisinde ise mika ters yöne konulmuştur. Işıklanma her taraftan yapılmaktadır. Burada üretilen oksin bu tarafta daha fazla toplanacağı için bitki bu defa tersi yönde uzar, yönelim gösterir. Üçüncü deneyde siyah bir poşet geçirilmiştir. Yani uç kısım ışığı algılamıyor. Dışarıda ışık var ama bu ışık uç kısma iletilemiyor. Dolayısıyla oksin alt bölgelere homojen dağılacaktır ve bitki yukarı doğru uzayacaktır. Dördüncü deneyde saydam poşet geçirilmiş. Buradaki oksin hormonu bu defa ışığı bitki filizinin uç kısmı her yönden alacağı için homojen dağılacaktır. Yine bitki filizi yukarı doğru uzayacaktır. Yönelimin olduğu şıklar burada öncüller 1 ve 3 olup cevap da A şıkkıdır. Bir bitkinin 4 günlük kuru ağırlık artışı grafikte gösterilmiştir. Verilen bilgilerden hangileri bu grafiğe göre doğrudur? Ağırlık azalmasına neden olan olay sadece karanlıkta olmaktadır. Bu ağırlık azalmasına neden olan temel olay oksijenli solunumdur. O2'li solunum ise O2'li solunum hem gece hem de gündüz bitkilerde gerçekleşen bir olaydır. Sadece gece olur demek hatalı olur. Bitki büyüdükçe fotosentez kapasitesi artmıştır. Bu doğrudur çünkü bakın her geçen gün biraz daha kuru ağırlık totalde artıyor. Demek ki fotosentezin hızı ve yoğunluğu bitki büyüdükçe gitgide artmaktadır. Günlük olarak toplam fotosentez toplam solunumdan fazladır. Bu doğru çünkü solunum ağırlığı azaltıyor, fotosentez artırıyor. Totalde ağırlık arttığına göre, ağırlık daha fazla arttığına göre fotosentez solunumdan daha hızlı gerçekleşmektedir. Gün içerisindeki toplam fotosentez süresi solunum süresinden fazladır. Böyle bir şey mümkün değil. Çünkü süre olarak baktığımız zaman fotosentez sadece ışıkta olurken solunum hem ışıkta hem karanlıkta gerçekleşiyor. Böyle bir şeyi burada söylememiz mümkün değildir. Doğru olan bilgiler 2 ve 3 olup cevabımız burada C'dir. Klimaks düzeye ulaşmış bir komünitede baskın tür değişimi artık durmuştur, dengeye ulaşmıştır. Baskın tür sabittir, değişken değildir.
Evet, bu gözlenmez. Tür çeşitliliğinin kısmen ve mevsimsel değişimi gözlenebilir. Örneğin bir çam ormanında ilkbaharda kısa bir süre mantar türlerini görebiliriz ve daha sonra bunların hepsi kaybolur. Evet, bu gerçekleşebilecek bir durum. Göçe bağlı olarak bazı hayvan türlerini komünitelerde görebilmemiz mümkündür. Örneğin ilkbaharda veya yazın başlangıcında kırlangıçları, leylekleri komünitelerde görebiliriz. Ve cevabımız burada görülmeyecek durum gözlenmez. Olumsuz soru kökümüz var. A olacaktır.